H W P'ye hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber Nothing'in üç A serisini açacağız. Şimdi şöyle bir durum var. İlk olarak niye aynı videoda açıyorsunuz diyebilirsiniz. Çünkü bu iki telefonun böyle aralarında cidden çok ufak farklar var. Sadece kamera kısmında farklılık var. Ben zaten onu ileriki sürede detaylı olarak sizlere açıklayacağım. Bu bir. İkincisi, elin niye böyle? Arkadaşlar tendonumu kopardım. Buradan tendonumu kopardığım için elimde böyle sargılı, hatta buradaki atelde yeni çıktı. Daha doğrusu ben çıkardım. Doktorun biraz sözünü dinlemeyip elim yani öbür türlü çalışamıyorum çünkü. Neyse, ben kendimden bahsederek videoyu uzatmayayım. Şimdi telefonlar karşınızda, görmüş olduğunuz gibi Nothing Phone üç A'da mavi renk, üç A Pro'da da gri renk ya da yeşil renk. Artık ben gri olarak görüyorum ancak yeşil de olabilir. Şöyle resmi kaynaklara baktığımız zaman da hangi renk olduğunu şuradan görebiliyoruz diye düşünüyorum. Renk siyahmış arkadaşlar. <laughs> Maalesef yani bu renk körlüğü bizim için zorlu. Buna da tekrar bakalım. Arkasında bu arada size hangi renk olduğunu göstermiyorum çünkü I M E I bilgileri var. Renk olarak da bu da mavi olarak geçiyor. Şimdi isterseniz bir kutu tasarımlarıyla başlayalım. Şöyle baktığınız zaman zaten Nothing'in klasik tasarımı. Kamera adasını kutunun üzerine yansıtıyorlar. Sol yukarıda Nothing yazısını görebiliyorsunuz. Sağ üstte de telefonun modeli yazıyor. Onun haricinde başka da bir şey yok. Böyle kartonumsu olan bir kutu tasarımı var. Malzemesi o şekilde kartonumsu. Yani çok kaliteli hissettirmese de en azından düzgün ve güzel bir şekilde hazırlanmış kutu olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hazır böyle sürmeneden gelmiş bıçağımızla, bu arada çok acayip keskin. Bu çakı için de ekstradan Mustafa Demirci abimize çok teşekkür ederiz. Buradan da selamlarımızı yollayalım. Şimdi böyle kutumuzu açalım yavaş yavaş. Bakalım nereden açılıyor. Galiba buna ihtiyacımız da olmayacak ama şurada bir open çentiği var. Bu çentiği çektiğimiz zaman evet şöyle açalım. Şöyle elimize düşürelim. Heh. Malzeme buradaymış ya. Ben de ilk defa Nothing kutusu açıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Yine aynı şekilde üç A Pro'da da şurada bir çentik var. Şöyle çekeyim, açayım. Şuradan çektiğimiz zaman da kutuyu hop gel artık kardeşim. Heh. Evet, boyut olarak da farklılıkları var. İşte üç A Pro'nun kutusu biraz daha kalın. İşte büyüklük olarak da nispeten aynılar. Burada şöyle biraz daha yakından göstereyim. Kutunun üzerinde de işlemeler var. Heh, şöyle gözüküyor. Kutunun üzerindeki işlemeleri de buradan görebiliyorsunuz. Yine kamera adasını kutunun üzerine işlemişler. Şöyle üç A ile başlayalım isterseniz. Hadi bakalım. Welcome to Nothing diyor. Hoş bulduk. Diyor ki sence de heyecan verici değil mi? Burada olmamızın sebebi böyle anlar için. İşte yeni şeylere böyle yelken açıyoruz gibisinden böyle uzunca bir konuşma yapmışlar. Bir de teşekkür ediyorlar. Gerçekten çok ince ve tatlı bir yazı olmuş. Şöyle üç A'nın kutusunu da açalım. Aynı şeyleri burada da söylüyor. Şimdi şöyle üç A'yı böyle elimize alalım ama onun öncesinde şöyle kenara koyuyorum telefonları. Kutu içerisinde bir farklılık var mı ona bakalım. Şu arkadaşı da alalım. Hayır, sadece içerisinden kablosu çıkıyor. Şarj adaptörü çıkmıyor. Onu da söyleyelim. Şurada bir çentiği var. Orada bıçaktan yardım alarak nazikçe çıkarayım. Çok güzel bir sim iğnesi var abi. Şöyle göstereyim size. Çok küçük. Belki kamera netleyemeyebilir ama. Heh.
Çok küçük bir sim iğnesi var ve çok tatlı güzel bir tasarım. Şöyle biraz daha I S O'mu kıstım ki kutular çünkü çok beyaz. Kamerada çok patlıyor. Onun aşağısında da zaten ekstra olarak bir şey bulunmuyor. Yani kutunun içerisinden sadece sim iğnesi ve şarj kablosu çıkıyor. Hemen şöyle bir tanesini şöyle nazikçe açayım. Type-C'den Type-C'ye bir kablo çıkıyor arkadaşlar. Her ikisinde de üç A Pro'nunkini özellikle açmıyorum ki Eren ya da Aydoğan abi inceleme yaptığı sırada böyle biraz daha iyi hissetsinler. Böyle sıfır bir telefon açıyormuş gibi hissetsinler. Malzemesi oldukça güzel. Şu taraflarında, daha doğrusu bu Type-C uçlarının şu kısımlarında Nothing yazısını da görebiliyoruz. Gerçekten malzemesi iyi olmuş. Şöyle onu da kenara atayım. Onun haricinde burada bakayım. Başlangıç menüsü çıkıyor. Buradan da Q R kodu okutup işlemlerinizi de devam ettirebiliyorsunuz. Başka da bir şey yok abi. Bu kadar. Zaten bu kutunun da sağ solu mağ solu boş. Şöyle dilerseniz yavaş yavaş telefonlara doğru geçelim. Telefonları açalım. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şöyle çekelim bakalım. Evet, şöyle üç A ile başlayalım isterseniz. Zaten burada da telefonun böyle kendi koruma kılıfında da işte ses açık kapama düğmelerinin, işte sim portunun, ondan sonra şarj portunun yerleri falan hepsi gösterilmiş. Şöyle direkt açıyorum. Abi yani e-mail'i göstermeyeceğim diye var ya kırk takla attım. Hiç güzel de açamadım. Çok moralim bozuldu şu an ama. Vay hocam, tasarım çok güzelmiş ya. Şuna baksana. Elimizdeki mavi rengi, bunun bir de beyaz ve siyah olarak üç adet rengi bulunuyor. Tasarım gerçekten çok şık. Yani ben zaten söylüyorum, özellikle böyle farklı olmak isteyen, sıra dışı bir tasarımlı telefon almak isteyenlerin zaten ilk tercihi Nothing olmalı. Kamera adasının tasarımı muhteşem. Gerçekten çok hoşuma giden bir telefon oldu şimdiden bile. Onun haricinde buraya baktığımız zaman da mat bir yüzey olduğunu görüyoruz. Böyle metalimsi, tam metal olup olmadığını bilmiyorum açıkçası. Şu tuşu da ne diye merak edecek olursanız da burasını birçok özellik olarak kullanabiliyorsunuz. O size kalmış. Burada güç düğmemiz var. Burada sesi açıp kapama. Yukarıki kısımda bir adet mikrofon. Aşağıki kısımda hoparlörümüz ve sim portumuz. Onun haricinde Type-C girişimizi de buradan görebiliyoruz. Şimdi ben bu telefonu ters koyayım. Bir diğer telefonu açalım bakalım hızlıca. Bak bunun da tasarımı çok güzel abi, baksana. Şimdi abi üç A Pro'da karşınızda, bu telefonun da bir adet siyah, bir adet de gri rengi bulunuyor arkadaşlar. Açıkçası bu siyah rengi benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi zaten Nothing tasarım açısından benim için özellikle çok güzel ve bu telefonda mesela zaten amiral gemisi olan versiyonda da onu görmüştük. Asimetrik şekilde tasarımları var. Ben bu tasarımların dilini açıkçası eski B M W motosikletlere benzetiyorum. Onların da böyle far tasarımları, grenaj yapıları falan asimetrik olurdu ve çok hoşuma giderdi. Yine aynı tuşların hepsi burada da geçerli. Herhangi bir değişiklik yok. Konumların hepsinde aynı. Şimdi ben şöyle üç A Pro'dan devam edeyim. Bu arkadaş da burada bizi renklendirsin. Şöyle isterseniz üç A'yı da şöyle çalıştıralım bakalım. Evet, şimdi ben de o sırada telefonun sizlere fiziksel özelliklerinden bahsedeyim. iki yüz bir gramlık bir ağırlığı var. yüz altmış üç milimetre uzunluk, yetmiş yedi buçuk milimetre genişlik, sekiz nokta dört milimetrelik de bir kalınlığa sahip telefon. Hem ön hem de arka Panda Glass korumaya sahip. Şöyle Baktığım zaman da hakikaten böyle sağlam bir telefon olduğunu hissedebiliyoruz ama tabii ki de böyle arka cam olan yüzeyleri dikkatli kullanmak gerekiyor. Şimdi Connect to Mobile Network diyor. İlk olarak dil seçmiyor muyuz? Heh, geriye gitmiş. Buradan Türkiye'yi seçelim. Merhaba dedi bizlere. Şimdilik sim kullanmıyorum. Hemen şuradan Wi-Fi'mizi girelim. Şimdilik kopyalamadan sıfır bir telefon olarak ilerliyoruz. Bu arada ben de ilk defa Nothing'in telefonlarını açtım. Gerçekten çok güzel bir deneyim sunuyor telefonun kutusunu açarken. Ondan da bahsedelim. Şimdilik Google'ımızı atlıyoruz. Haydi bakalım. Kabul ettik. Ekran kilidi seçenekleri olarak desen, pin ve şifre olarak belirlemiş bizlere. Zannediyorum ki buradan bir şifre belirlediğim zaman, bir dakika geri gidelim. Şuradan bir pin ayarladığım zaman bana diyecek ki parmak izimi ayarlamak istersin, onu mu ayarlamak istersin gibisinden. Kilit ekranınızda nelerin görünmesini istiyorsunuz? Tüm bildirimlerin içeriğini göster diyelim şimdi. Parmak izi ile kilit açmayı ayarlama demiş. Bir ayarlayalım bakalım şuradan hızlıca. Şöyle basıp çekelim. Animasyonu da oldukça güzel bu arada. Evet, parmak izimiz eklendi. Şuradan ileri diyelim. Hepsini kabul edelim şu anlık. Glyph arayüzüyle tanışın. Bu glyph dediğimiz mevzu aslında telefon çalışırken ya da atıyorum bildirim geldiği zaman buradaki ışıkların yanmasından bahsediyor. Şuradan ileri diyelim. İleri, ileri, ileri. Essential Key dediği size bu videonun başında bahsettiğim olan tuş. Bu diyor ki hareket halindeyken düşüncelerinizi yapay zekanın gücüyle kaydedin diyor. Ekran görüntüsü almak için Essential Key'i basılı tutun. Ses kaydı yapmak için de basılı tutmaya devam edin diyor. Buradan hızlıca işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Zaten burada NothingOS üç sıfırdaki yenilikleri de buradan görebiliyormuşuz. Şöyle ileri diyelim. Evet, şimdi üç A Pro'ya güncelleme gelmiş. Şimdi o kendi kendine yapsın. Ben o sırada üç A'nın kurulumunu yapayım. Ondan sonra devam edelim. Evet, devam edelim. Şimdi üç A'yı ben kurdum. Aynı güncellemeyi üç A'yı da yapıyorum. Şimdilik bu arkadaşımızı kenara alıyoruz ve üç A Pro'ya bakıyoruz. Şimdi diyor ki bize görsel stilinizi seçin. Ben tabii ki de Nothing'i seçeceğim. Çok daha güzel bir görsel şölen bizlere sunuyor. Şimdi ana ekranımızı hazırlasın bakalım. Evet, telefonumuz geldi. Bu şekilde gözüküyor ve gerçekten en azından diğer markalardan farklı olduğunu, sizi özel hissettiren bir işletim sistemine sahip olduğunu buradan da görüp anlayabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz ekrandan devam edelim. Telefonların dediğim gibi çoğu şeyi aynı, sadece kamera yönünden farklılık var. O yüzden üç A'yı atladığımı kesinlikle düşünmeyin. Ekran kısmına baktığımız zaman AMOLED bir ekrana sahip ve yüz yirmi hertz'e kadar da destekliyor. Onun haricinde altı nokta yetmiş yedi inçlik bir boyutu var. yüzde seksen sekizlik bir ekran gövde oranına sahip olduğunu buradan zaten anlayabiliyoruz. Maksimum üç bin nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Şuradan bakalım. Evet, gerçekten iyi bir ekran parlaklığına sahip telefon. Şuradan kısıyorum ki siz de rahat rahat görün. Onun haricinde Ultra H D R ve H D R on Plus desteğinin de olduğunu buradan görüyoruz. Şöyle ayarlara girelim yavaştan. Yalnız buradan neyin ne olduğunu görmek birazcık zor. Buradan ayarlara gelelim. Şöyle telefon hakkında diyeceğim. Evet, buradan açık açık gözüküyor ve bu şemayı da çok güzel yapmışlar.
Şimdi işlemci kısmına baktığımız zaman yedi S Gen üç var abi. Gayet iyi. Yani bu fiyata, bu performansa bu işlemci gider abi. Herhangi bir sıkıntısı yok. RAM olarak baktığımız zaman da on iki gigabaytlık RAM'i ve iki yüz elli altı gigabaytlık dahili hafızası olduğunu görebiliyoruz. Onun haricinde buradan yine beş bin miliamperlik bir pil olduğunu bahsetmiş. Buradan ekranın da altı nokta yetmiş yedi inçlik bir ölçüye sahip olduğunu görebiliyoruz. İşletim sistemi olarak da NothingOS üç nokta bir kullanıyor telefon. Zaten o güncelleme onun güncellemesiydi anladığım kadarıyla. Şimdi abi buraya kadar her şey aynı. Şöyle mesela ayarlara baktığınız zaman aynı şeyleri göreceksiniz. Bunlara varsayılan Android'i yapalım mesela. Buradan ayarlara gelelim. Telefon hakkında. Burada neredeyse birebir aynı her şeyler. İşlemci aynı, RAM'i aynı, pili aynı, ekranı aynı. Asıl farklılığı şurada görüyoruz. Ben de şimdi tam olarak size oradan bahsedeceğim ve ekrana da iki telefon arasındaki farkları önünüze koyduğumuz görüntülerden anlayabilirsiniz herhalde. Ben de sizinle beraber görmüş olacağım. Şimdi abi kameraya bastık. Konumumuza izin vermiyorum abi. Şimdi şöyle bir fark var. Şöyle ön kameraya doğru alalım. İlk olarak ön kameranın anladığım kadarıyla zoom özelliğini değiştirebiliyoruz. yirmi iki milimetre, yirmi yedi milimetre, yirmi dokuz milimetre olarak değişiyor. Ancak üç A'ya baktığımız zaman yirmi iki ve yirmi yedi milimetre var. Yani üç A'da çok daha fazla zoom seçeneğiniz var. Ondan sonra arka kameraya baktığınız zaman da şunu görüyorsunuz. Zoom seçeneği olarak üç A'da sıfır altı x yani ultra geniş açı, bir x yani geniş açı, iki ve dört olarak zoom seçeneğiniz değişiyor. Şöyle göstereyim mesela. Bakın buradan telefotoya geçiyor. Buradan bu dört x zoom dijital olarak zoom yapılıyor. Ama üç A Pro'ya baktığınız zaman burada periskop bir kamera görüyoruz. Yani aralarındaki fark ne diye soracak olursanız arka kamerada açıkçası çok ciddi bir fark yok. Sadece üç A Pro'da periskop telefoto var. üç A'da telefoto var. Açıkçası bu ne fark var derseniz de şöyle hemen size özetleyeyim. Periskop telefoto kameralar daha az optik zoom sağlıyor. Yani şöyle iki x üç x şeklinde ama periskop telefotolar çok daha uzak mesafelere kalite kaybı yaşamadan fotoğraf çekmenize imkan sağlıyor. Yani işin özeti daha az kayıp yaşayarak daha yüksek bir optik yakınlaştırma sunuyor sizlere üç A Pro. Şöyle video kısmına baktığımız zaman da şöyle göstereyim isterseniz. üç A Pro'da ön kamerada dört K otuz F P S şeklinde videolar çekebiliyorsunuz. dört K altmış F P S yok maalesef ki.
Evet, şu anda üç A serisinin ön kamera performansıyla karşı karşıyayız. Zaten demiştim, üç A Pro'da elli megapiksellik bir ön kamera varken üç A'ya baktığımız zaman da otuz iki megapiksellik bir ön kamera bizleri karşılıyor. Tabii yine video kısımlara farklılık var. üç A Pro'ya baktığımız zaman yine dört K otuz F P S şeklinde ön kameradan kayıt alabilirken üç A'ya baktığımız zaman da yalnızca bin seksen p altmış F P S şeklinde maksimum olarak video kaydı alabiliyorsunuz. Peki sizlerin yorumu neler? Ne düşünüyorsunuz? Aşağıda buluşalım. Şimdi her iki telefonun da arka kamera kaydına başlarken şöyle bir ayrıntı fark ettim. Şu şekilde her iki telefonda zaten dört K otuz F P S seçeneğiyle beraber geliyor. Yani maksimum olarak bu şekilde videolar çekebiliyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var. Optik zoom, yani daha doğrusu üç A'da, üç A Pro'da bulunan E, periskop telefotoyu. üç A'da bulunan telefotoyu maalesef ki burada kullanamıyoruz. dört K otuz F P S şeklinde videolar çekmek istediğiniz zaman. Mesela şöyle iki x'e alayım. Şu an sadece dijital olarak yakınlaştırdığını görebiliyoruz. üç A Pro'da da bu durum aynı şekilde geçerli, ancak nasıl kullanabiliriz derseniz de maalesef ki yalnızca bin seksen p'de bu seçenekleri kullanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun.
Ama üç A'ya baktığınız zaman bin seksen p otuz F P S şeklinde videolar çekebiliyorsunuz maksimum olarak. Şöyle arka kameraya bakacak olursak da şöyle hemen çevireyim. Arka kamerada ise yine dört K otuza dört K otuz şeklinde videolar çekebiliyorsunuz. Arka kamerada video seçeneklerinde ekstra bir değişiklik yok. Sadece yakınlaştırma olarak, yani zoom olarak bir değişiklik var. Buradan iki x alabiliyorsunuz. Buradan da üç x alabiliyorsunuz. Haricinde bir değişiklik yok. Yine bir farklılık olarak kamerada üç A Pro'da makro modu bulunurken maalesef ki üç A'da bulunmuyor arkadaşlar. Onun haricinde zaten diğer şeyler aynı. Her iki telefonda U I S desteği mevcut. Ondan da bahsetmeden geçmeyelim. Yine bağlantı olarak Wi-Fi altıyı kullanıyorlar. Bluetooth beş nokta dördü kullanıyorlar. Hem N F C hem G P S falan vesaire böyle bir sürü özellikleri var yani. Bütün güncel özellikleri telefonlar kendi bünyelerinde barındırıyor. Tabii ki de yapay zeka özellikleri de mevcut. Circle to Search'ler, bilmem neler, onlar bunlar hepsi bulunuyor abi, aklınız kalmasın. Pil konusunda da aynı kapasiteye sahipler. Zaten demiştik beş bin miliamperlik bir pili var. Şarj olarak da maksimum elli wattlık bir şarjı destekliyor bu telefon. Sıfırdan yüzde elliye on dokuz dakikada, sıfırdan yüze elli altı dakikada şarj olabiliyor. Her iki telefon için de bunlar geçerli. Peki abi iyi hoş da bunların fiyatları ne kadar dedik? Evofone'un resmi sitesine baktığımız zaman arkadaşlar üç A Pro'nun fiyatı otuz beş bin T L, üç A'nın fiyatı ise otuz bin T L. Peki sizce aradaki beş bin T L bu kamera farkı sebebiyle verilir mi? Mantıklı bir karar mı? Onu da aşağıda yorumlarda sizlerden bekliyorum. Ha bu arada şunu da atlamadan geçmeyeyim. Ön kameraların megapikselleri farklı. üç A'ya baktığımız zaman otuz iki megapiksellik bir kamerası var. üç A Pro'da ise elli megapiksellik bir kamera bizleri karşılıyor. Kutu açılışımız bu kadardı. Her iki telefonun da kutuları oldukça güzel, kendileri oldukça güzel. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu telefon alınır mı, alınmaz mı, alacak mısınız? Hedefleriniz neler? Aşağıda yorumlarda bekliyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.